Bugün Gem'de kırk sekiz mahallemizin Arapça isimlerini Türkçe isimlerle beraber karşılaştıracağız. Altınözü, Altınkaya, Akamber, Akdarı, Alakent, Atayurdu, Avuttepe, Babatorun, Boynuyon, Büyükburç, Çetenli, Dokuzdal, Enek, Erbaşı, Fatikli, Gözecik, Günuran, Hacıpaşa, Hanyolu, Kamberli, Kansu, Karbeyaz, Karsu, Kazancık, Keskincik, Kılıç Tutan, Kıyı Gören, Kolcular, Koskalesi, Kurt Mezrası, Mayadalı, Oymaklı, Sarıbük, Sarılar, Seferli, Sivrikavak, Sofular, Tepehan, Tokaçlı, Tokdemir, Toprakhisar, Türkmen Mezrası, Yanıkpınar, Yarseli, Yenihisar, Yenişehir, Yolağzı, Yunushan, Ziyaret.
القزا، Beslika, Zavr, Bayra, Alakent, Meryes, Kefir Abid, Babitrun, Tetin, Büyükburç, Baksanoz, Salkiye, Feng, Firfiri, Fetkiye, Ayn Fuvar, Beys Sıbbi, Hacı Başa, Khayno, Knebriye, Ansu, Irbiyaz, Karsu, Baberte, Kişiknit, İskutiyat, Klanis, Antalat, Koskalesi, Mazrat-ı Şımmat, Magdala, Deyr, Beşirbi, Suriye, Seferiye, Cume, Sofular, Ermenco, Cneydo, Fırıncar, Bavarda, Mazrat-ı Türkmen, Marsu, Ferzele, Yenihisar, Yenişehir, Mkabros, Mishano, Ziyara.